Benim ilacım okumak. Ya kafanı gömücen o kuma, ya lanet edeceksin okula, ya söze değecek o kulak. Benim ilacım okumak. Ya kafanı gömücen o kuma, ya lanet edeceksin okula, ya söze değecek o kulak.
K V L dostum. Suyu makasla kesersin, ateşe verirsin bulutu, bir hayatı silersin moruk, bir yemini unutup bir çiçekçi yangınını güneşte kurutup da boynuna asamazsın, bu utançla gezemezsin. Fiyakan hazırlık yapıyor, iktidara yenik düşüyorsun. Kendine karşı çıkmadığın için güceniksin. Yetinirsen tükenirsin, sınır nedir bedenin mi? İki gözün var öyleyse göm birini. Yaptım benim genç ölmem kimi sakatlar hesabımı. Yaptım yaşamam kimi mıhlar alnından vesaire. Tırmandım tepesine yığdım bunca terazinin ve yaktım bu dağ yok diyor onda bir tahterevalli görüntüsü. Ve bilirim ben neden caz sevmem, niye sevmem arabeski. Düşünmedim değil belki benim kara keskin kafam eskidir diye. Ama asla çözemedim şu ikiliyi, bir yalnızlık iki hürriyet. L'enfer c'est les autres, tavuklara yem serpmek yerine.
Çoktan olmuş bitmiş bir şeyi izler gibi izledim hayatımı. Bütün bunları ben mi yaşadım? Yoksa sadece birisi çok iyi anlattı da inandım mı ben? Çoktan olmuş bitmiş bir şeyi izler gibi izledim hayatımı. Bütün bunları ben mi yaşadım? Yoksa sadece birisi çok iyi anlattı da inandım mı ben?
Bir şey kırıldı belki koptu muhakkak, bir şeyler oldu, nasıl olduysa oldu, hep olduğu gibi oldu. Suyun kaynadığı, havanın karardığı gibi oldu ve düşlediğim pazartesiyi hep pazartesi sonunda buldum. Sonunda durdum uzun zaman, gökyüzüne baktım alnından vurulmuş ve sırt üstü düşmüş bir asker gibi. Ya da bu acı karasını bir kenara bırakacak olursam başkaca bakacak bir yeri olmayan bir duru deniz gibi. Ve kalktım denedim gene dünyayı, denedim gülüştü seçimler, denedim dişimle düşümle, denedim çalışmayı didiştim işimle. Ah kıvırsam dedim içimden, becerebilsem şu işi, bir kez olsun gidebilsem gidişimin peşinden. Denedim başkasında ve kendimde kendim olmayı da denedim tam diyeyim farklı biçimde. Afilli laflar kurmanın yoğurtusu işte gecenin üçünde. Hani benim yüzüm, bilemedim ne benim suçum, hala intihar edememiş olmanın kederi ve kini var içimde.
Çoktan olmuş bitmiş bir şeyi izler gibi izledim hayatımı. Bütün bunları ben mi yaşadım? Yoksa sadece birisi çok iyi anlattı da inandım mı ben? Çoktan olmuş bitmiş bir şeyi izler gibi izledim hayatımı. Bütün bunları ben mi yaşadım? Yoksa sadece birisi çok iyi anlattı da inandım mı ben?
Aha. K V L dostum. İnsan hayatına bir hatıraymış gibi bakabilir mi?